Yumuşacık mis gibi limonlu kek tarifim var bugün sizlere. En sevdiğim keklerin arasında bu kek çünkü dokusu ve lezzeti ayrı güzel. Gelelim gereken malzemelere. Şeker, oda sıcaklığında tereyağı, biraz vanilya özütü, 2 limonun rendesi ve suyu, oda sıcaklığında yumurta, un ve kabartma tozu. Limon sosu için pudra şekeri ve bir limonun suyu. İlk önce tereyağını şeker ile krema kıvamına gelene kadar güzelce karıştırın. Bunu isterseniz el mikseri ile veya mutfak robotunda yapabilirsiniz. Sonra teker teker yumurtaları ekleyin ve güzelce karıştırın. Kekin dokusu için mutlaka yumurtaları teker teker ekleyin. Unu kabartma tozu ile güzelce karıştırın. Sonra bu harcın içine eleyin. Vanilya özütünü, limon suyunu ve kabuğunu ekleyin ve kısaca devam karıştırın. Bu keki fırın tepsisinde yapabilirsiniz. Yani normal fırın tepsisinde. Eğer varsa kek çemberi kullanabilirsiniz kenarlarının düz olması için. Yoksa problem değil, kullanmayabilirsiniz. İsterseniz büyük dikdörtgen kek kalıbında veya borcamda pişirebilirsiniz de. Şunu unutmayın ki kalıbınız ne kadar büyük ise kekiniz o kadar ince olur. Kek harcını fırın kağıdı ile kaplı bir fırın tepsisine veya kek kalıbına güzelce yayın. Sonra önceden ısınmış fırında 160 derece alt üst ayarda yaklaşık 20-25 dakika pişirin. Mutlaka kürdan testi yapın. Limon sosu için limon suyunu pudra şekeri ile güzelce karıştırın. Eğer sosunuz katı ise yaklaşık 1-2 yemek kaşığı sıcak su ekleyebilirsiniz. Eğer çok sıvı ise biraz pudra şekeri ekleyebilirsiniz. Sonra henüz soğumamış kekin üzerine güzelce yayın. Ben ekstradan üzerine limon kabuğu rendesi serpiyorum. İsterseniz keki hemen servis yapabilirsiniz veya soğumasını bekleyin. Ben mutlaka servis yaparken bir dilim limon ekliyorum. Çok güzel görünüyor bence. Ve şimdiden yapanların ellerine sağlık, afiyet olsun.